Yılın Sosyal Sorumluluk Projesi ile devam ediyoruz. Tarih bin dokuz yüz doksan sekiz, Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Çetin tarafından kurulan şirket güvenlik anlamında ülke adına fazlasını yaptılar ve güvenlik hizmetinde bir ilki yaptılar, dünyaya açıldılar. Otomotiv, mobilya, kozmetik alanında birçok faaliyette bulundular ve son olarak yaptıkları Seval Ahmet Çetin Fen Lisesi'ni hizmete geçirerek eğitim adına büyük katkı sağladılar. Yılın Sosyal Sorumluluk Projesi için Çetin Group'a gidiyor efendim ödülümüz.
Ve ödülünü takdim etmek üzere Sayın Ahmet Çetin'i sahneye davet ettik ve buradalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hocam.
Değerli misafirler, Türkiye'nin incisi olan çok güzel yerler var ama birbirinden değerli, birbirinden kıymetli üç yüz tane adamın oturduğu, aynı zamanda da o sitenin başkanlığını ben yapıyorum. Alkent'in güvenliğini yapıyor. Evet. Kendisini kutluyorum, başarılar diliyorum. Evet Ahmet Bey.
Teşekkür ederim Vakkas Bey. Ee, evet, Çetin Group bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kuruldu. Ben Harp Malulü, emekli S A T komandoyum. Kardak krizi e, akabinde bir görevden geri dönerken Sikorsky helikopteri çakıldığı için maalesef beş arkadaşımız şehit oldu. Ben de o kazadan suyun otuz beş metre altından dört dakika sonra hayata geri döndüm ve o dönüş bugünlere bizi taşıdı. Geri kalmış ülkelerle sanayileşmiş ülkeleri birbirinden ayıran temel özellik yeraltı zenginlikleri değil. Yerüstü zenginlikleri de değil. Bulundukları coğrafya veya eski veya yeni olmaları da değil. En temel özellik eğitime verdikleri önem, kalifiye iş gücü, yani insana yapılan yatırımdır. Evet, eğitim herkes için çok önemlidir. Çetin Grup olarak bizler içinse eğitim her şeyin başlangıcıdır.
Değerli misafirler, bu ödülü bize layık gören jüriye teşekkür eder. Bu organizasyonu yapan Vakkas Bey ve diğer ekip arkadaşlara teşekkür ederim. Ama bu ödülü yedi bin beş yüz kişi adına, burada bulunan yönetim kurulu adına, eşim ve oğlum ve yönetim kurulu adına alıyorum. Ama en büyük ödülü Seval Ahmet Çetin Fen Lisesi'nden mezun olan gençlerimiz başarıya, ülke imarına imza attıklarında alacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.